Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte P K X D oyununa e, ilk başlayanlar nasıl faydalanılır videosu çekeceğim arkadaşlar. Bu bence güzel bir e, video olacak. O zaman arkadaşlar geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, hesaptan çıkacağım. Başka hesaba gireceğim. E, yine arkadaşlar e, mesela başka e, oyuncuların güçlerini engelle falan gelmiş. Neyse arkadaşlar çıkıyoruz. Yeni oyuncu diyorum. Evet arkadaşlar girdik. Kabul et ve devam ete basacağım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar karakterinizi böyle bir şey yapın. Yani ben böyle dursun. Misafir olarak oyna. Ben e, arkadaşlar ismimi falan şey yapmayacağım. Evet arkadaşlar hemen buradan saate basmalıyız. Evet buradan saate basalım. Evet arkadaşlar şimdi bu evimizin önündeki kutudan neler çıkıyor? on altı bin altı yüz altmış altı elmas, on altı elma para neyse böyle şeyler geliyor arkadaşlar. Bir tane de pet bot geliyor arkadaşlar. Ama onu açmayacağım. Çünkü arkadaşlar video çok uzun sürer. Neyse arkadaşlar. Ee, sonra ne yapıyoruz? Alışveriş şeyine basıyoruz arkadaşlar. Buradan bakın böyle arkadaşlar kendi parti ve şapkası ve altı bin elmas yani para geliyor. Bakın arkadaşlar buradan da bir şey geliyor. Yine buradan da e, faydalanabili-, faydalanabiliyoruz arkadaşlar. Çevirelim. Ve beş yüz elmas geldi bile arkadaşlar. Şimdi e, bakın petinizi şapka altı elmas. Evet. Bunlar geldi. Ve arkadaşlar böyle evinizde bir tane daha kişi olması için e, o da arkadaş, ev arkadaşı gibi bir şey yani. Burada e, böyle bir tişört bedavaya geliyor. Onu alalım. Ve e, şöyle tablo bedavaya geliyor arkadaşlar. Biraz e, burnum akıyor arkadaşlar. Yani e, o, kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar beş beş yüz elmas bile aldık. Robot bile aldık yani arkadaşlar bence. Şimdi arkadaşlar e, buradan ben bir karakterimi yapmak istiyorum. Çünkü yüz elmasım falan var. Bayağı bir param da var arkadaşlar. Şimdi buradan e, bu yüz, ben arkadaşlar bu yüzü ten, ten rengim de bu olsun. Bu yüzü çok seviyorum. Ama normalde kullanmıyorum. Bakın böyle takımlara bakıyorum şu an. Gerçek paralı almayacağım arkadaşlar. Çünkü bu hesaptan geri çıkacağım. Gerçi yani gerçek hesabıma da almıyorum normalde. Bence gereksiz buluyorum ya. Bakın arkadaşlar şöyle yoldaş aldım.
Yürüyüşüm normal olsun. Evet, saç. Arkadaşlar saç boyama şeyi de eklenmiş. Ve bakalım arkadaşlar. Hmm, bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Bu saç mı kalsın acaba? Arkadaşlar kreatör olmak istiyorum. Gerçekten kreatör olmak istiyorum arkadaşlar. Ee, bunu yapmam için arkadaşlar sizin yardımınız gerekiyor arkadaşlar. Abone olup like atmayı e, unutmayın arkadaşlar. Bunu yaparsanız çok sevinirim. Ee, ve arkadaşlar yüz abonede ayıcık çekilişi var. Ee, ayıcık, ayıcığı kazanmak istiyorsanız büyük hemen e, aşağıdaki kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse, altımı seçtim. Ee, saç saçımı arkadaşlar böyle bir şey seçtim. Tişörtüm hani e, bedavaya gelmişti Hello Kitty paketinden. Şimdi altımı seçiyorum arkadaşlar. Hmm. Bu hiç güzel olmadı. Aa bak, bu olabilir aslında. Bu olsun. Parti saç şapkası olsun arkadaşlar kafamda da. E, eldivenlerden arkadaşlar şeyden al alabilir miyim ki acaba? Hani e, daha video çekmedim onunla alakalı ama e, belki şimdi de yarar, yararlanabilirsiniz. Neyse, bu ayakkabı güzel arkadaşlar. Başka ayakkabıya gerek yok. Ve gözlüklerden gözlük istemiyorum. Ve arkadaşlar bunu alıyorum bunları. Bakın arkadaşlar. yedi yüz elli elmas mı oldu? Elmas demişim, oy Allah'ım, keşke olsa yani. Para oldu. Ve arkadaşlar şöyle eşyalar da gelmişti az önce. Neyse e, şimdi ne yapıyoruz? Hadi bakalım eldiven alabilecek miyiz ki acaba? Arkadaşlar ben bu seslendirmeyi bu videoyu yaptıktan sonra yapıyorum, o yüzden. Evet, şimdi arkadaşlar e, eldiven alacağım. Şurada kendime gösterelim şeyini. Fotoğrafını gösterdim. Evet arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Buradan e, ismini okuyamadığım bir yere giriyoruz arkadaşlar. Oyuna giriyoruz. Ve evet arkadaşlar ben buraları kestim. Normalde uzun sürdü. Neyse arkadaşlar giriyoruz ve arkadaşlar girdik. Şimdi arkadaşlar e, sürenin bitmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar burada büyük ihtimalle eldivenler, evet. Üst katta, yani yukarıda eldiven logosu gözüküyor. Evet. Burada aa burası ne be?
Aa, burası şey. Arkadaşlar e, ben bu videoyu da yapacağım. Önce başka zaman. Yani arkadaşlar oradan daha iyi anlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, eldivenleri buldum. Şu eldivenleri istiyordum. Bekleyin. Bu eldivenler nasılmış? Bu güzel olmadı. Um, bu da bu. Evet arkadaşlar, ben eldiven seçtim. Ee, burada arkadaşlar satın al şeyin üstüne basıyorum. Basamadım. Neyse sonradan çıktım arkadaşlar. Bu iş boşu oldu yani. Ama diğer videomda arkadaşlar bakabilirsiniz. Daha çekmedim o videoyu yani. Boşuna bakmayın şu an. Evet arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş durumdayız arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.